Survivor iki bin yirmide Gönüllüler takımındaki Barış Murat Yağcı ile Yasin Obuz arasında büyük gerilim yaşandı.
Sana söylüyorum lan. Sana söylüyorum lan.
Survivor iki bin yirminin yirmi Nisan Pazartesi akşamı yayınlanan bölümüne Gönüllüler takımında yaşanan kavga damgasını vurdu. Yasin Obuz ile Barış Murat Yağcı villa ödülü oyunu sırasında birbirine girdi. Takım arkadaşlarının sakinleştirmeyi başaramadığı ikilinin öfkesi uzun süre dinmedi. Barış'ın ünlüler takımından Mert Öcal'a karşı kaybettiği sayı sonrası oyun sırasında zaten tartışma yaşayan ikili bu kez sinirlerine hakim olamadı. Birbirinin üzerine yürüyen yarışmacılar sert bir şekilde itiş kakış yaşadı. Survivor'a damga vuran kavgaya Acun Ilıcalı müdahale etmek zorunda kaldı. Yasin yumruklarını sıkarken Barış'ın da takım arkadaşına yönelik "İnsanlar tutuyor diye yap şovunu, gelmezsen adam değilsin" dediği duyuldu. Programın ilk bölümlerinde ünlüler takımında yer alan ardından flash bir kararla gönüllüler takımına geçen Yağcı'ya Obuz ile ettiği kavgadan sonra sosyal medya kullanıcılarından büyük destek geldi. Peki Survivor'a kavgalarıyla damga vuran Barış Murat Yağcı ve Yasin Obuz kimdir? Barış Murat Yağcı bin dokuz yüz doksan bir yılında İzmir'de doğdu. Bahçeşehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olan Yağcı, Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi Bölümünde eğitimine ikinci kez devam etmekte. bir doksan iki boya sahip olan Barış, seksen sekiz kilogram ağırlığında. Hayatının dönüm noktası olan Efes Pilsen Spor Kulübü'nde profesyonel olarak basketbol oynayan Yağcı, sakatlandıktan sonra basketbol hayatına veda etmek zorunda kaldı ve bir dönem modellik yaptı. Best Model of Turkey yarışmasına katıldıktan sonra birinci seçilen Barış Murat Yağcı, yapımcıların dikkatini çekmeyi başarınca oyunculuk eğitimi de alıp ilk dizisi olan Kocamın Ailesi ile oyunculuk kariyerine başladı. Daha sonra Kiralık Aşk dizisinde Eymen karakterini canlandıran oyuncu yavaş yavaş tanınmaya başlayarak son olarak Şevkat Yerimdar dizisinde Bora karakterini canlandırdı. Gelelim Yasin Obuz'un hayat hikayesine. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen sekizde Diyarbakır'da doğan ve üç kardeşi olan Yasin Obuz çocukluğundan bu yana spor yapıyor. İlk spor lisansı bin dokuz yüz doksan sekizde çıkan Obuz, amatör ve profesyonel olarak futbol oynadı. Bunların yanı sıra çocukluğunda iki yıl jimnastik yaptı, voleybol ve basketbolda oynadı. Ankara Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde okuyan Obuz, üniversite yıllarındaysa spor olarak fitness yaptı. Üniversitede mutfağa merak saldığı için yemek yapmayı öğrenmeye başladı. Yemek yaparken mutlu olduğunu fark eden Yasin, bir dönem Rusya Sankt Petersburg'da yaşadı ve yaklaşık yirmi ülke gezdi. Gittiği ülkelerin mutfak kültürlerini, eğlence tarzlarını, yaşayış biçimlerini gözlemledi. Şimdi kendisine ait küçük bir işletmesi var. Geçen sezon MasterChef yarışmasına katılan Yasin bu şekilde Survivor'a seçilmişti.